Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hükmetmek Müslümana yakışır. Kimlerin dünyaya merhamet yaydığını, kimlerin sürekli zulümle dünyayı kararttığını az çok aklı olan, idraki olan her insan fark eder. Müslüman, İslam'ı yaşadığı sürece gittiği her yeri cennete çevirirken, kafir küfrüne göre hareket ettikçe de gittiği her yeri cehenneme çevirir ve zulmeder. Kafir en başta kendi nefsine zulüm ediyor. Çünkü kendi nefsini cehenneme atıyor. Müslüman ise kendi nefsiyle sorumlu olduğu için onu muhafaza ve terbiye etmelidir. Nefsini Allah yolunda hizmet ve gayret ettirmelidir. Günahlardan ne kadar uzak kalırsa nefsine zulmetmemiş ve onu cennete layık hale getirmiş olur. Allahu Zülcelal kullarından gayret etmelerini ve çalışmalarını istiyor. Yorularak dinlenmemizi istiyor. Biz yoruldukça dinlenebiliriz. Yorulmazsak dinlenemeyiz. Acıkmazsak doyamayız. Yani bir insan ne yapmak istiyorsa onun zıttı olan bir şeyle meşgul olmuş olması lazımdır. Rahatlık istiyorsa bir meşakkatten, bir cefadan geçmiş olması gerekiyor. Yoksa onun o rahatlığı ona bir yorgunluk olur. Dolayısıyla insan ne kadar yorulursa o kadar daha çok dinlenmiş olur ve dinlenmenin kıymetini bilmiş olur. İnsan çalışmadan, yorulmadan ne kadar çok dinlenirse tembellik zehirlenmesi yaşar. İşte bunu yaşamamamız için Allahu Zülcelal sürekli bizim çalışmamızı ve gayret etmemizi istiyor. Gayret ve çalışmayı halis niyette yaparsak bu her mümin için bir cihad olur. Şimdi halimize bir bakalım. Ne kadar da zavallı bir duruma düşmüşüz. Yönetici ve idarecilerden tutun da en küçük halkına kadar bütün İslam ülkeleri boynu bükük bir şekilde yaşıyor. Oysa sayımız çoktur. Sayımız çok olmasına rağmen boynumuzun büyük olması bizim tembellik zehirlenmesi yaşadığımızdandır. Gayret etmediğimizdendir. Çalışmadığımızdandır. Doğru çalışmak, iyi araştırmak, aklı yerinde kullanmak çok önemlidir. Allahu Zülcelal birçok ayeti kerimede akletmez misiniz buyuruyor. Bir mümin aklını kullanarak neden bir keşifte bulunmaz? Biz şu anda yüz yıl önce, iki yüz, iki yüz yıl önce, beş yüz yıl öncesindeki alimlerimizin yaptıklarını terk edip kafirlerin yaptıkları keşifleri okuyoruz. Çünkü biz keşif yapmıyoruz. Biz araştırma yapıp tespitlerde bulunmuyoruz. Dolayısıyla doğru yöntemleri kullanarak sabırla çalışmadığımız için bu haldeyiz. Hani diyoruz ya, kafirler her şeyi ele geçirmişler.
Bunun manası şudur. Onlar hiç boş durmamış. Biz hiç çalışmamışız. Dünyaya hükmetmek mümine yakışır. Mümin kalbindeki merhametle, şefkatle yönetir. Bir Hristiyan, bir Yahudi merhametle yönetemez. Onlar yönetirse vahşi bir şekilde yönetir ve her tarafı paramparça eder. Bebek, çocuk, yaşlı, kadın hepsini o vahşetiyle paramparça eder. Hiç kimseye acımaz. Öyleyse çalışmamız lazımdır. Gerek ticarette, gerek siyasette, gerek bilimde, gerek bürokraside, akademide, her şeyde var olmamız gerekir. Allah Azze ve Celle tembellik zehirlenmesine karşı bize inşirah olacak bir tavsiyede bulunuyor ve buyuruyor ki, şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber bir kolaylık vardır. O halde mühim, mühim bir işi bitirdiğinde hemen başka bir mühim işe sarıl. Ancak Rabbine yönel ve yalvar. Allah Azze ve Celle adeta bizlere karanlık yolumuzu aydınlatan bir ışık veriyor. Sen meşru olan neyi yaparsan yap, senin yönün Rabbine olsun. Bakınız, bizler çalışarak bütün dünyayı kazansak da dünya sevgisini kalbimize koymadıktan sonra bunun hiçbir zararı yoktur. Ne zaman zarar olur? Sen onu Allah yolunda kullanmadığın zaman zararı olur. Dünya sevgisini kalbine koyduğun zaman zararı olur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Allah razı olsun.